Ağustos günü bizzat Mustafa Kemal'in karargahını kurup sevk ve idare ettiği alan olmasıdır. Şimdi tarih olarak buradan biraz geriye gidecek olursak tarihimiz 26 Ağustos 1922. Mustafa Kemal'in emriyle birlikte bizim Başkomutanlık Meydan Muharebemiz başlamış oluyor Afyon Kocatepe bölgesinden. Ve Afyon Kocatepe bölgesinden 4 gün boyunca biz düşman Yunan kuvvetlerini mağlup ede ede bu noktaya, Zafertepe bölgesine getiriyoruz. Ve artık Zafertepe bölgesi bizim elimizde ve bizzat Mustafa Kemal Paşa bu alana karargahını kuruyor ve buradan artık savaşımızı sevk ve idare ediyor. Bizim geçmişten günümüze kullandığımız bir taktiğimiz var, hilal taktiği. Biz bu alanda büyük bir hilal şeklinde Yunanlıları, ileride gördüğümüz bir vadi var bizim. Orası Kızıltaş Vadimiz. O alana biz Yunanlıları kıskaca alıyoruz o vadi içerisinde ve Yunanlıların büyük bir kısmını orada bozguna uğratıyoruz. Artık buradan sonra bizim kovalama harekatımız başlıyor ve bu noktadan sonra biz Yunanlıları 9 Eylül gününe kadar İzmir'e kovalıyoruz ve İzmir'de denize dökmemizle birlikte bizim yeni devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Lozan Barış Antlaşması ile birlikte kurmuş oluyoruz. Bir de bu anıtlarımız ve özellikleri var. Bu anıtlarımız buraya 1964-68 yıllar arasında dikilmiştir. Bu anıtlarımızın 3 önemli özelliği var. Birinci özelliği, uzaktan bakıldığında bu anıtlarımız birbirine çatılmış silahların görünümünü vermektedir. İkinci özelliği, milli mücadeleden çıkıp küllerinden yeniden doğan Türk milletinin alev alev yanan bir meşale, bir yeniden doğuşunu temsil ediyor bu anıtlarımız. Üçüncü özelliği ise ortadaki en büyük bağımsızlığa giden yolu temsil ediyor. İşte Türk milletinin kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle omuz omuza bir araya gelip bağımsızlığa gittiği yolu temsil ediyor bu anıtlarımız. Bir de aşağıda bizim Şehit Sancaktar Mehmetçik anıtımız var. O yanda mı geliyorsunuz siz? O arayı gördünüz mü? Elinde bu şekilde bayrağını tutan yok. Şu güzergah üzerinde Şehit Sancaktar Mehmetçik anıtımız var. Onun da bir olayı var. 31 Ağustos günü bu bölgede savaş bitmiş ve orası Berberçam Tepesi mevkisi olarak geçer. Mustafa Kemal Paşa, İsmet İnönü ve Fevzi Çakmak Paşalar o bölgede savaş meydanını gezerken Yunan topçularının açmış olduğu çukur içerisinde şehit olmuş bir askerimizin bedenini görüyorlar.
Askerimizin bedeni şehit olmuş, toprağın altında kalmıştır. Ancak şehit olduğu halde elindeki Türk bayrağını bu şekilde kaskatı tutmuş şehit olmuş askerimiz ve asla yere düşürmemiştir bu askerimiz. Ve Mustafa Kemal Paşa'mız bu olay karşısında çok duygusal bir an yaşıyor ve yanındaki komutanlarımızla birlikte ağlamışlardır kendileri bu durum karşısında ve askerimizin derhal isminin araştırılmasını istiyor. Ancak biz bütün araştırmalara rağmen bu askerimizin künyesine ulaşılamıyoruz. Ulaşamadık. İlk önce ismi Meçhul Asker Anıtı'ydı. Yani bilinmeyen asker anıtıydı. Daha sonra biz bu ismi bütün şehitlerimize ve Mehmetçiğimize ithafen Şehit Sancaktar Mehmetçik Anıtı olarak değiştirip halkımızın hizmetine anıt olarak açmış bulunduk. O anıtımızın da özelliği o şekilde. Yine bu uçaklarımızın, öndeki uçağımızın o dönemle alakası yok. Bunlar 1960'lı yılların kargo uçakları. Yine sol tarafta bana göre o toplar var müdürüm, genel başkanım. Bu topların da o dönemle bir alakası yok. Yalnızca Sadık Bey yazan uçağımız o dönemde kullanılan uçakların maketi tarzında yapılıp buraya yerleştirilmiştir. Tabii o dönemde bu şekilde kanatlarımız mevcut değildi. Biz bez parçalarından yapmaya çalışmışız o dönemde bu kanatlarımızı ve bu bez parçalarını yumurta kabukları, patates kabuklarıyla birleştirmeye çalışmışız. Ve bu bez parçaları havada yırtıldığı anda büyük ihtimalle uçaklarımız düşüp pilotlarımız şehit oluyordu. İşte biz o imkansızlıklar içerisinde bu büyük mücadeleyi yapmışız ve kazanmışızdır. Alanımız ve burada geçen olaylar kısaca bu şekilde. Geldiğiniz Buyurun efendim.
Bir soru sorabilir miyim? Bir Kocatepe ile burası arası kaç kilometre?
Kocatepe ile burası yaklaşık 80 kilometre mesafede.
Yani 4 günde 80 kilometre.
Evet, 4 günde.
Peki Mustafa Kemal Paşa'nın karargahı buradaydı.
Evet.
Sabah 5.30'da taarruz başladığında topçu birlikleri de burada mıydı?
Şimdi efendim bu dağların sağ yamacında ve sol yamacında bizim solunda 23. Tümen topçularımız var. Sağında 16. Tümen topçularımız var. Ve burada bizzat Mustafa Kemal askerimize süngü tak emri veriyor. Buradan süngülerini takan askerlerimizin hücumu sağda ve solda topçularımızın atışlarıyla birlikte orası Kızıltaş Vadisi. Biz orada Yunanlıların büyük bir kısmını imha ediyoruz, etkisiz hale getiriyoruz. Buradan sonra artık Yunanlılar dağılıyorlar ve kaçış aşamasına geçiyorlar.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza